Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz efendim. Ee, biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Her zaman bekleriz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Ben bu güzel röportajımızı hemen böyle bir firmayı tanıyarak başlamak isteyeceğim. Kuruluş tarihi nedir? Neler yapıyoruz? İşinizi anlatır mısınız?
Tabii ki Net Yatırım e, toplamda sektörde on beş yıllık bir firmayız. Biz insanların zor biriktirdiği gayrimenkullerini, e, zor biriktirdiği tasarruflarını en iyi şekilde onlara e, geri dönüşümünü sağlıyoruz.
Yani bir köprü görevi görüyorsunuz aslında doğru bir şekilde yönlendirmeyle aslında. Ee, nasıl başarıyorsunuz? Tavsiyeler neler bu konuda? Çünkü biz bu konuda kulaktan e, duyma birçok bilgi kirliliği de oluyor. Özellikle internetlerde de birçok bilgi kirliliği oluyor. Buradaki sizin farkınız nedir ve neler yapmalıyız?
E, şöyle söyleyeyim, tüm Emlak Danışmanları Birliği'nin Tekirdağ İl Başkanıyım ben aynı zamanda. Bunun haricinde e, yatırımcılarımıza, izleyicilerimize tavsiyemiz şu olur. E, arkadaşlar alırken tek tapulu yerler alsınlar. Hisseli yer, arazi almalarını tavsiye etmiyoruz. E, mutlaka aldıkları gayrimenkulün ilgili belediye ve kamu kuruluşlarından mutlaka teyit etmeleri gerekiyor. Yerini, şeklini bir teyit etmeleri gerekiyor, imar durumunu. Bunları yapmaları onlar için avantaj sağlayacaklar, sağlayacaktır. Onun haricinde e, bilmeleri gereken önemli bir e, durumda e, mesleki yeterlilik belgelerine sahip e, firmalarla çalışmaları onlar için avantajlıdır.
Yani iyi bir araştırma yapması lazım yatırımcının özellikle e, hata yapmaması için.
Doğrudur. Evet, bu çok önemli.
Yani belgesi sorulması gerekiyor. Nereden geldi, nereye gidecek? Mesela siz bu konuda kişiyi iyi analiz ediyorsunuz. Oturmak için mi istiyor? Tamamen yatırım için mi istiyor? Geleceğe dönük mü istiyor? Bunları da tabii analizi yapıyorsunuz.
Biz gelen her dostlarımızı önce çay ikram ediyoruz, oturup dinliyoruz. Bu yatırımdan beklentilerini soruyoruz. Beklentilerine göre onlara bölge tavsiye ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Sağ olun efendim.